Evet, bugün e, İstanbullular açısından gerçekten çok beklenen tarihi bir kararı almış bulunuyoruz. Uzun süredir üzerinde çalıştığımız bir konuydu. Taksi arzı konusu. İstanbul e, on altı milyon nüfusuyla çok büyük bir metropol ve taksi hizmetinin iyileştirilmesi konusu, taksi sayısı konusu e, çok uzun zamandır zaten gündemdeydi. Bu konuyla ilgili yoğun bir çalışma sarf ettik. E, konunun tüm taraflarıyla beraber, tüm aktörleriyle beraber bir arada bir süreç yürüttük. E, akademik çalışmalar yaptık ve bugün U K U M E toplantısında oy birliğiyle bir karar almış bulunuyoruz. Öncelikle e, şunu söylemek isteriz ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak biz e, bu konuda emek veren tüm paydaşlara teşekkür ediyoruz. E, bu anlamda Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun da iradesiyle taksi sorununun çözümü açısından önemli bir aşamayı aslında bugün geçmiş bulunuyoruz. Bugün nasıl bir karar aldık? Ee, bin dokuz yüz doksan sekizden bu yana İstanbul'da yeni taksi arzı e, gerçekleşmiyordu. Be- belirli minibüs hatlarının dönüşümüyle beraber e, belirli sayıda taksi hizmeti sunuldu ama kendiliğinden bir taksi arzı gerçekleşmiyordu. Bugün itibariyle iki bin beş yüz yeni taksinin ilk etapta hizmete sunulması kararını almış bulunuyoruz. Bu taksi özellikle sayı açısından e, ciddi bir sorunu çözeceğini düşünüyoruz. Tabii bu sadece sayı ile ilgili bir karar almış bulunmuyoruz. Nicelikle beraber niteliğe ilişkinde yeni bir sistemi aslında oluşturmuş bulunuyoruz bu kararla beraber. Bu e, yeni taksi tamamen çağa uygun dijital bir e, taksi olacak. Yani uygulama tabanlı aplikasyon üzerinden çalışan bir e, taksi sistemi olacak. Yani e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden lisanslandırılmış e, elektronik taksi taşımacılığı sistemiyle beraber e, yeni taksi arzını gerçekleştirmiş olacağız. Bunun avantajları ne olacak? Tüm sistem dijital, e, tüm sistemin uçtan uca kontrol edilebilir, denetlenebilir e, hale gelmesini sağlamış olacağız. Yani yolcunun taksiye ulaşımından bu yolculuğu bitirmesine kadar kayıtlı, e, tamamen verinin kontrol edilebildiği ve e, bütün sistemin dijital olmasıyla birlikte hem yolcu açısından güvenli erişilebilir hem de taksi esnafı açısından da güvenli bir e, yolculuğun temini altına almış e, bulunacağız. İki, e, bir, e, ikili bir e, sistem girmiş olacak. Yani e, daha önceki taksiler yoldan yolcu alabilecekken bu yeni iki bin beş yüzle başlayan sistem tamamen elektronik uygulamalar üzerinden e, yolcu alacaklar ve buna entegre duraklar üzerinden e, yolcu, yolculuğu alabilecekler. Böylece en büyük şikayet konusu olan işte e, yolculuk seçme, yolcu talebini kabul etmeme gibi sorunların baştan sona e, önüne geçmiş olacağız. Ücretlendirme tamamen dijital olacak, tamamen kayıtlı olacak.
Böylelikle bir takım adli e, konuların da e, önüne geçmiş olacağız. Biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak bütün sistemin kontrolünü yapıyor olacağız. Bu sistem içerisinde yolcudan bir komisyon ücreti alınmayacak. E, taksi esnafımızı da e, mağdur edecek bir komisyonun da önüne geçebilecek e, denetleme sistemini de böylelikle e, kurmuş oluyoruz. Bununla birlikte bütün sistemin dijital olmasıyla birlikte İstanbul'da en büyük sorun olan, yani belirli bölgelerde yolcunun taksi bulabil, e, bulamaması, belirli bölgelerde taksi olmasına rağmen yolcunun olamaması yönündeki e, şikayetlerin de bu dijital sistemde yolcuya yönelik e, trafiğin düzenlenmesi, yani yolcu neredeyse oraya taksilerin yönlendirilebilmesi mümkün olacağından dolayı aslında işte boşta taksinin gezmesi veya işte taksinin yolcu olan yerde olmaması gibi sorunların da önüne geçebiliyor olacağız. Ee, tüm bu sistemin aslında bir yeni bir e, yenilenmeye doğru gideceğini öngörüyoruz. Bununla birlikte daha önceki e, taksi hizmeti veren e, taksi esnafımız da yoldan yolcu alabileceği için onların da aslında hakları, onların da e, koşulları ortadan kalkmamış olacak. Bu taksi e, arzı bugün U K O M E'de sayısını ve usul esaslarını belirledik. Bunun sonrasında İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi bunun e, ihale sürecini kararını alacak. Sonrasında da belediye encümeninden taksi arzı ihale ile birlikte iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı kanunun gereği e, gerçekleşiyor olacak. Sorusu olan varsa sorulara cevap verebilirim.
Çok teşekkür ederim.
Bir şerh olmadı, oy birliğiyle geçti konu. Süreyle ilgili bazı e, tartışmalar vardı U K O M E'de. Biz yetki itibariyle bu konunun U K O M E'nin gündemi olamayacağını ifade ettik. Buradaki tartışmaları meclise ileteceğimizi söyledik. E, konu İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde karara bağlanacak.
Rengi konusunda ne düşünüyorsunuz? Rengi konusunda düşündüğünüz bir şey var mı?
Şöyle, e, rengiyle e, ilgili olarak da bizim e, tüm çalışmalarda sarıya yönelik, sarı olmasına yönelik talepler vardı. Biz de şunu söyledik, e, sahada herhangi bir karışıklığa yol açmaması, yani yolcuyla işte yoldan aldın almadın gibi tartışmalara yol açmaması nedeniyle evet sarı ağırlıklı ama tasarımının farklı olacağına yönelik e, kararı aldık. Tasarıma yönelik de çalışmaları tamamladıktan sonra zaten bir e, Büyükşehir Belediye Meclisi'nde karar alınacak, ihale süreci olacak. E, bu da hayata geçecektir. Sürecini şöyle öngörebiliriz. E, Eylül ayında bir e, Büyükşehir Belediye Meclisi var. Bu tabii komisyonlarına havale edecek konuyu. Yani meclis ve encümen kararları itibariyle biz sonbaharda bunun hayata e, geç, geçeceğini düşünüyoruz.
Peki bir şey daha sorabilir miyim? Ee, şoförlere iletilecek çağrılar şoförün denetiminde mi olacak yoksa vatandaşın çağrısını e, ya da gideceği yeri görebilecek mi şoförler? Yani burada bir seçme şansı olacak mı şoförün kısa mesafe?
Şunun da önüne geç, geçiyor olacağız. E, vatandaş uygulama üzerinden e, talebini sunmuş olacak. Bu talebi herhangi bir e, geçerli nedene dayanmıyor ve iptal ediliyor ise e, biz e, bu denetimi gerçekleştireceğiz ve sonrasında da bu e, taksi şoförünün işte bu hizmeti vermemesine yönelik bir denetimi gerçekleştireceğiz. Yani en büyük sorun olan şu yolculuk seçme, yolcu seçme konusunun da önüne geçmiş olacağız böylelikle. Peki, teşekkür ederim arkadaşlar. Kolay gelsin.